İnsan bu su misali kıvırım kıvırım akar ya Bir yanda akan benim öbür yanda Sakarya Su iner yokuşlardan hep basamak basamak Benim alın yazın yokuşlarda susamak Her şey akar su tarih yıldız insan ve fikir Oluklar çift birinden nur akar birinden kir Akışta demetlenmiş büyük küçük kainat. Şu çıkan buluta bak, bu inen suya inat. Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş, köpükten gövdesine. Çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için. Hey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse, sular büklüm büklüm vurulur sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah, eyvah, Sakarya'm sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya. Bin bir başlı kartalı nasıl taşır Kanarya? İnsandır sanıyordum mukaddes yüke muhamal hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Yalnız acı bir lokma, zehirle pişmiş açtan ve ayrılık. Anneden, vatandan, arkadaştan. Şimdi dövün Sakarya, dövünmek vakti bu an. Keh yaşanlara kaçmış eski güneşleri an. Han Yunus Emre ki kıyında geziyordu. Hani ardına çil çil kubbeler serpen ordu. Nerede kardeşlerin cömert Nil, yeşil Tuna? Giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna? Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tekbir? Bulur mu deli rüzgar o sedayı? Allah bir. Bütün bunlar sendedir. Bu girift bilmeceler. Sakarya Kandillere katran döktü geceler. Vicdan azabına eş, kayna kayna Sakarya, ya. Öz yurdunda garipsin, öz vatanında har ya. İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su. Bir hayata çattık ki, hayata kurmuş bu su. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat sürenleşler. Sizi kim diriltecek? Halk dağına assalar, belki çeker de bir kıl. Bu ifritten sualin, kılını çekmez akıl. Sakarya, saf çocuğu, masum Anadolu'nun. Divanesi kimiz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben, gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar, kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader Aldırma böyle gelmiş bu dünya böyle gider Bana kefendir yatak sana tabuttur havuz Sen kıvrıl ben gideyim son peygamber kılavuz Yol olun, varlık onun gerisi hep angarya Yüzüstü çok süründün ayağa kalk sakarya